Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber P U B G oynuyoruz arkadaşlar. Neden lobide, neden videoyu lobide başlatmadım arkadaşlar, söyleyeyim hemen. Arkadaşlar ben şimdi ben şimdi hani elmas kademedeyken A V M deseni alıyoruz arkadaşlar. Onu almama bir sayı kaldı arkadaşlar. O yüzden ben de onu alırken bir video çekeyim dedim, hem de hem de oynarken video çekeyim dedim, hem de alırken videosunu çekeyim dedim arkadaşlar. O yüzden videoyu açtım. Daha fazla böyle videonun gelmesini istiyorsanız videoyu beğenin, kanalıma abone olmayı unutmayın ve bildirimleri de açmayı unutmayın arkadaşlar. O yüzden böyle videosunu çekeyim diye açtığım videoyu yani siz de görün diye. O yüzden arkadaşlar siz de görün diye şey yapayım dedim. Video şey yapayım dedim. Çekeyim dedim. Hem YouTube kanalına atarım arkadaşlar. Hem de siz de görürsünüz yani. Şükrü de görür, Şükrü. Şükrü de görür. Şükrü görürsen yorum yap. Videomu görürsen yorum yap. Zaten başlığa koyacağım. Şükrü videomu görürsen yorum yap diye. Şükrü videomu görürsen yorum yap diye koyacağım. Evet arkadaşlar, şu an loot yaptık. Şimdi A V M deseni zaten al almışızdır çünkü bir sayı kalmıştı. dörtlü beşli alıyorduk, zaten almışızdır şu an. Hadi arkadaşlar, ama daha çıkmayacağım arkadaşlar, oynayalım. Videoyu daha kapatmam. A V M deseni alırız. Bir silah oyunu oynarız. Sonra videoyu kapatırım arkadaşlar. O yüzden. Adam var arkadaşlar. Şu adam var arkadaşlar. Onu benim öldürmem lazım. Bak seni. Puan yükselsin. Alacağım, geleceğim, geleceğim. Arkadaşlar bir de D P üç X yapalım sprey olarak. Durun arkadaşlar, şöyle uzaktan. D P üç X sprey güzel mi arkadaşlar? Bakın. Bakın arkadaşlar. Bu D P üç X sprey. D P üç X D P üç X sprey bu. Bu da P doksan üç X sprey. Hangisi daha iyi arkadaşlar yorumlara yazın. Hangisi daha iyiyse arkadaşlar yorumlara yazın. D P üç X sprey mi yoksa P doksan üç X sprey mi? Hangisi daha iyiyse yorumlara yazın arkadaşlar.
D P üç X sprey mi daha iyi? Yoksa P doksan üç üç X sprey mi, üç X sprey mi daha iyi? Hangisi daha iyisi arkadaşlar, yorumlara yazın. Evet arkadaşlar, şu an oynuyoruz. Adam öldürdü, bu da bot. Arkadaşlar ses niye çıkmıyor diyorsanız şu hoparlörü kapattım, şu bizim takımda konuşanlar var arkadaşlar. O yüzden kapattım arkadaşlar. Bu evin içinde adam mı var? Birisi bomba attı. Arkadaşlar birisi böyle geliyor, o yüzden kaçıyorum. Nerede ya da adam var. Ya da adam var. Arkadaşlar sektiği için yere yattım. Sekmiştim. Buraya arkadaşlar sekiz atmış.
Bazen de sekmiyor yerdeyken. Ayaktayken de sekmiyor arkadaşlar. Sadece sekiyor. Ayaktayken ama yakın mesafede sekmiyor. Arkadaşlar çok seviyorum. Bir tane ağrı kesici. Bir tane ağrı kesici. Bizim takıma koşmam lazım. Koşmam lazım arkadaşlar. Ve arkadaşlar az kalsın ölüyor. Ben gelsin sana. Sağlık çantası basacağım. Şu takım sesini açayım arkadaşlar.
Ben sıra atayım sana Murat.
Herkes ölmüş. Arkadaşlar bizim takımda herkes ölmüş. Tek kişi ben varım. Tek kişi ben kaldım arkadaşlar. Hepsi ölmüş. Arkadaşlar şu an ve şu an şey deseni alayım. Arkadaşlar. A V M deseni alayım, videoyu kapatacağım çünkü olur mu? Uzun olmasın bu video. Gideceğiz arkadaşlar. Öldük ya, ağacın arkasına geçemedim arkadaşlar. Bazen video çekerken kasıyor arkadaşlar, o yüzden geçemedim. Evet arkadaşlar, şu anda A V M deseni alacağız arkadaşlar, iyi izleyin. İyi izleyin arkadaşlar. Şu anda A V M deseni alacağız arkadaşlar, iyi izleyin. Geliyor. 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 Buraya bastım arkadaşlar. Ve A V M Deseni aldık arkadaşlar. Üstüne bastım ve arkadaşlar A V M deseni aldık. A V M desenimiz olmuş oldu arkadaşlar. Bakın arkadaşlar böyle. Bence güzel. Benim hoşuma gitti arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir dahaki, bir dahaki böyle bir video istiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi seyirler. Görüşürüz. Bay bay.